E- Evet arkadaşlar, ben ee, şimdi Cyberfoot iki bin onda serial kodunu göstereceğim. Oyuna kaydoldan buraya Vencyslav P. kodu kopyala. Hemen ada bu serial kodunu yazacağız. Ben bunu paylaşacağım alttan. Kodu girdikten sonra yeni oyuna giriyoruz ve bütün takımlar her şey açık gördüğünüz gibi. Bekleyin bir dakika. Video çektiğim için biraz kasıyor. Bakın bütün takımlar oldu.
Beyler, ben bir iki üç dakikalığına çıkıp geleceğim.
Lig, ligler hepsi oldu. Hemen bir örnek göstereyim şimdi size. Öylesine gibi Trabzonspor'u seçmiştim. Aslında Trabzon değilim ama Galatasaraylıyım. Ben da kötü başlamıştım. Sonra Trabzonspor teklif etti, oraya gittim. İşte böyle full oldu yani. İşte nasıl desem, transfer tekliflerinde bütün takımlar her şey var. Sağ olun beni izlediğiniz için teşekkür ederim.